Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben Mert. Arkadaşlar bugün gördüğünüz kutuları açacağız.
Anda göremiyorsunuz.
Aynen şu an göremiyorsunuz. Şöyle size de gösterelim. Arkadaşlar bu arada 24K'ya 3 kupa kaldı.
Evet, yeniden 24 kaldı. Ben bu sezon 26 K olmayı düşünüyorum.
Ben biraz küçük gözüküyorum kamerada. Şöyle biraz büyüğüm ya. Büyüdüm bak.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle Spike.
Arkadaşlar ilk defa OBS kullanıyoruz bu videoda. Nasıl video program olarak, yayın programı olarak kullandık OBS'yi.
Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Yani çıkmaz yani.
İnşallah çıkmaz sıkıntı.
İnşallah arkadaşlar şöyle kutuları göstereyim size.
İnşallah. 131 adet saydık arkadaşlar. Üşenmedim saydım.
Üşenmedim saydım.
Görüyorsunuz zaten şu an ekranda.
Evet. Neden 131 diye sormayın. Geçen sezondan da 53 adet kutu kalmış arkadaşlar.
Dur, bu sezonda 4 tane.
Buradaki tüm kutuları açınca arkadaşlar 131 adet kutu oluyor. Evet.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an kutuları açmaya başlayacağız.
Evet.
Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Korkuyorum çünkü biraz.
Ve arkadaşlar bugün çıkacağını düşündüğüm karakterler. Benim 4 adet karakter var çıkmayan. Ben 3'ünden fazla, ben 3 tane falan çıkacağını düşünüyorum. Çünkü 131 adet kutu bu değil.
Arkadaşlar Enes hangisini istiyorsan onun tam tersini yapacağız.
Ben Mortis istiyorum.
O zaman Sprout'u yapalım.
Tamam. Arkadaşlar geçen günlerde Mert'e bir tane mega kutu açtık. Mert'in çıkmayan 30 adet aksesuarı var. Ve çocuğa Sprout çıktı.
Şöyle arkadaşlar tıklayarak biraz.
Kesin Sprout çıkacak ya. Bence bu canım Sprout çıkacak. Mert bu sefer ters etki yapıyormuş.
Aha.
Senin dilinin.
Arkadaşlar Enes'in en yüksek kupası 24K.
Evet.
Çıktı daha önce.
Arkadaşlar bu videonun Mert'e de gelmesini istiyorsanız şu anlık 10 şu anlık arkadaşlar 14 like atın.
Hop. İlk kutu. Enes savaş kutusu. 10'a kadar sen aç.
Evet.
Hatta 30'a kadar aç.
Mert hani Stu gelecek ya. Gerçi sezondan kalma güç puanlarını Stu'ya basalım.
Aynen. Olur.
Evet arkadaşlar Stu geldiği gibi max diyeceğiz biz de.
<laughs>
Hatta onun için de birkaç tane kutu ayıralım mı Mert?
Arkadaşlar bir ay önce dedik ki 125 abone olunca Robux çekilişi yapacağız. Niye abone olmuyorsunuz? Abone olmak ücretsiz.
Niye abone olmuyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Şöyle bitireyim artık şunları.
Neyse.
Kaç altınımız olmuş ona da bakacağım şimdi.
Hayvan gibi oldu.
Buralar muhtemelen hızlandırılmıştır yani.
Evet.
Oranımız 60'lıkta al.
Aa, hileli fişeği alalım mı?
Hileli fişek iyidir. Severim hileli fişeği. Fişek, fişek.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet. Hileli fişeği de aldık. Şimdi ben 60'lık megadan orana bakabiliyordum. Unuttun mu?
Evet.
Sen bilerek işsizlik yaptın bunu.
Arkadaşlar oran
Oranda bir bile değişiklik yok ya.
aga be.
Neyse şimdi arkadaşlar açmaya başlıyoruz geçen sezondan.
Arkadaşlar bekle. Şöyle ben ilk 25'e kadar açayım. Başlıyorum. Sonra arkadaşlar galiba bu sefer büyük kutular değil, kendi megalara saklıyor oyun.
Evet, hiçbir şey de çıkmamış.
Oranımıza bir baksana. Oranımız ne kadar artmış?
Bence düşmüştür.
Artmış. Efsi oranı.
Harbiden artmış. Evet.
Aksesuarlar da çıkarsa arkadaşlar sadece karakter çıkacak. Yani ben en azından bir karakter bekliyorum.
Şunlardan bir tık alalım mı?
Enes'in hesabı max'a yakın.
Yani. Evet arkadaşlar, çıkmak zorunda yani. Sonunda.
Aa, yüreğim hopladı. Ama Edgar'ın iki aksesuarı var.
39'dan bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bir tane.
İyi o zaman.
Sadece Mr. P mi kaldı Max'tan mı?
Raf bir de. R.
Haydi.
B. Arkadaşlar hiçbir cacık, nane, limon karışımı hiçbir şey çıkmıyor.
Bu ne arkadaşlar? 53 tane büyük kutudan sadece 2 şey mi çıktı ya?
Aa! Yüreğim hopladı.
Neyse. Arkadaşlar Haşim Çalılar, yeni gelen Rosa'nın aksesuarı.
Kaç aksesuarın kaldı?
Birkaç tane kaldı hala. Hala bir şeyler var.
Lan çarpıldı.
Evet.
Orada 100 altın yazsa bir şey veriyor. Ama aa!
Aha. Nani'nin ikinci aksesuarı arkadaşlar. Geri iade.
Yüreğim hopluyor. Şimdi ben devam edeyim, dur. Ama önce bir orana bak, oran.
3 şey çıkarmışız.
762'ye çıkmış.
Oha.
Arkadaşlar Amber mi geliyor yoksa? Yoksa Amber mi geliyor?
Amber geliyor mu acaba? Merak konusu.
Ver ben de devam edeceğim.
Dur bir dakika. Şu megayı bir açacağım.
Hayır.
Açalım açalım.
Hayır hayır.
Yok, açak açalım.
Hayır açayak.
Bir açalım Mert. Deneme olsun.
Yolda var zaten. Yolu açacağız büyük kutulardan sonra.
Tamam hadi.
Aa, kalbim acıyor.
Frank'in ikinci aksesuarı.
Kaç tane kaldı lan?
35 alt.
Dördüncü aksesuarımızı çıkardık.
Dur bir dakika, evet galiba bitmiş olabilir, bir bakalım.
Raf. Sadece raf mı kaldı? Sen
Aynen.
aksesuarlar da bitti. Ve maxlanmayan bir tek raf mı kaldı yani şu an?
Raf kaldı.
Bakalım rafa.
Seviye arttır rafı.
Rafta maxlanmak üzere. Şöyle arttıralım rafı. 7 yapmayacağım ama 6 yapacağım.
Bu kadar yeterli. Evet. Şimdi devam edelim.
Biraz devam edelim.
Allah'ım.
Bir süre sonra hiçbir şey çıkmayacak. O sırada da
Haydi bir şey ver bize. 2 yazarsa bir şey geliyor Mert.
sadece rafı maxlıyoruz <laughs> arkadaşlar.
Hayır 2 yaz. Aga bir şey yazmıyor. Bir şey yazmıyor Mert.
Arkadaşlar nasıl bir şey yazmıyor?
2 yazmıyor. Bir şey yazıyor.
1.
Arkadaşlar galiba bu sefer cenabete geldik.
Arkadaşlar belki de megalarda sürekli şanslı oluyor.
Raf da maxlandı.
Arkadaşlar rafta max. Şimdi ne yapacağız? Bir şey basamayız.
Evet.
Aksesuar çıkar çünkü. Arkadaşlar
Öyleyse haydi kupa yolunu bitirelim önce.
niye bitiriyoruz ya?
Bir bitirek oğlum, bitirek.
Büyük kutuları bitirmemiz lazımdı bizim. Çakal. <laughs> Mega'yı ben açarım.
Hayır.
Megalar da ben şanslıyım, sen değil.
Bir tane sen aç, bir tane ben. En sondaki de ben açarım ama.
Hayır.
Aga bu ne?
Aga hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Aksesuar bile yok.
Şunu ver.
Oo.
Haydi bir şey ver artık. Bir şey çıkmıyor.
Supercell bir şey ver.
Ne?
Aynı anda basak.
Aga lütfen bir şey ver. Bak lütfen bak şu megaya güveniyorum.
Please.
Bak 24.000 özel geldi.
Bir şey ver ama bonus.
Bonus a ya.
Oğlum ver, ben devam edeceğim. Mega'ya değil. Büyükleri bitirmedik daha.
Bu ne ya?
Lan sadece altın veriyor. Aksesuarlarımız var mı çıkmayan? Basak bari bir tanesini. Boşa açmış oluyoruz.
Aynen.
Ne arttırak?
Ne bakalım.
Noni. Arkadaşlar ne basabiliriz?
Ne olabilir?
Ne basacağız?
Durun bir dakika.
Ne basacağız?
Şimdi.
Jesse basıyorum.
Yalnız ondan önce arkadaşlar benim bir şey yapmam gerekiyor. Ben hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz.
Şöyle devam edelim. Jesse'yi arttıralım. Jesse de max. Şansa bak. 7K altınımız var.
Bu videodan sonra galiba bir gümüş kostüm alacağım ben.
<laughs> Arkadaşlar şöyle devam.
Ah!
Sprout!
Sprout çıktı.
<laughs>
Sprout sonunda.
Abi ben... Oğlum neden bizim her şeyimiz ters olur? Neden?
Neden? Arkadaşlar Sprout çıktı.
Arkadaşlar bir hafta içinde ikinci Sprout çıkarışım. Kendi hesabıma AYT'nin hesabına çıktı. Yine ya Efso oranı düşsene kardeş. Niye gizemli oranı düşmüyor? Efso düşüp duruyor ya.
Bir de Mortis'ini alırım Supercell bak. Bu videoda sadece Sprout çıkarsa üzülürüm gerçekten.
Şimdi sadece Sprout <laughs> çıkacak.
Ama Supercell bak üzülürüm ben. Jesse'nin aksesuarı. Buji.
Biz Enes senin hesabında Jesse Max değil miydi ya?
Değil.
Açalım bakalım.
Haydi.
Ben bunu bitireyim.
2 yaz. 2.
Megalarda da bölüşürüz. Yarı yarıya.
Haydi.
Hadi.
39. Byron! Byron! Byron çıktı. Byron! Byron işte bu. İşte bu.
Arkadaşlar totemimizi yapalım. Artık
Hayır yapmayak, yapmayak. Yapmadık bak ne oldu.
iki karakter
Orana bak, orana, orana, orana. Byron çıktı oğlum. Byron, Byron. Şimdi şey oranı Yaralarımı zor ölmeyi.
305. <laughs> Arkadaşlar ben büyük kutularda çok şanslı çıktım bu sefer.
Evet arkadaşlar Mert bayağı şanslı çıktı. Şanslı bir var yapalım.
Artık Byron'umuz da var arkadaşlar, artık
Aha bir şey daha çıkıyor.
bir şey çıkıyor.
Bence aksesuar.
Mortis sandım.
Ben de sandım. Değil mi? İnandım.
Yaraları da sar ölmeyi.
Bunları da mı aslayacağız biz?
<laughs> Artık 3 yazarsa bir şey veriyor.
Arkadaşlar bir sonrakine 150 kasmayı düşünüyorum ben. Ford F150'ye özel. Bu sefer Murat 131'den ilham aldık. Siz mesela Ford F150'den. Evet. Bir sonrakinde F150 aldım. En son amacım LP750.
Arkadaşlar açmaya devam ediyorum ben de.
Evet. Haydi. Büyük kutular bitmek üzere. İyi ya. Selim iyi iki karakter çıktı bence. İyi.
Sprout maxlandı mı lan?
İki yazarsa mı geliyor?
Yok, maxlanmamış. Korktu ya.
Ya oğlum ya.
Evet arkadaşlar şimdi şunları açıyorum.
31.
Mortis!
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 Mortis! Mortis çıktı.
3 gizemli çıkardım.
Mortis! Arkadaşlar trickshot atacağım, haberiniz olsun.
<laughs>
Mortis geldi. Gizemleri maxladık be.
Sus.
Gizemleri maxladık. İşte bu. Şimdi orana bak.
Bekle. Bitireceğim şunları.
Arkadaşlar Mortis çıktı. Mortis çıktı.
Arkadaşlar Enes şu an dünyanın en mutlu insanı.
Mortis. Yani kutu kayboldu sandım.
Yok.
Şimdi ver. Bak orana. <laughs> Mortis çıktı oğlum. Mortis lan.
104 mü? 104 mü? Artık Amber'i rüyanda görürsün.
Aga bir. Hayır arkadaşlar, şimdi ise megalara geçiyoruz.
Sen aç biraz.
3 yazdı, bir şey çıkmıyor.
4 yazınca bir şey verecek yani.
Yani inşallah. Haydi bakalım.
Arkadaşlar şu an tek umut Amber. Bakalım çıkacak mı? Allah'ım ne olur Amber çıksın.
Bunu ben açacağım. Hadi lütfen. Amber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yara.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler.
Yara.
Amber çıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar sonraki sezon geliyor.
Evet.
Sonraki sezon Amber hesabımızı görmeden gururluyuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
3 gizemli çıktı. Byron çıktı. Sprout çıktı.
Ve evet arkadaşlar.
Mortis çıktı.
Gereksiz oynayış videoları devam edecek.
Arkadaşlar
3 harfli oynayış videosu gelecek arkadaşlar yakında.
Mortis seviye atlatayım. 12K altınımız var lan.
Dur dakika Mert, fazla şey yapma. Ben gümüş kostüm de alacağım. <laughs> Şunu bir şu anlık 6 seviye yapalım da ama.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben bir tane gümüş kostüm <laughs> almayı düşünüyorum.
Enes versene Byron'u bir ana ekranımızı alalım. Bir de şöyle önce şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar artık oynayamadığımız karakter yok. Amber benim hesabımda var zaten.
Evet arkadaşlar. Ama keşke benim hesapta da olaydı.
Artık arkadaşlar Enes aç gözlü bir hayvan. Arkadaşlar ona Amber çıkmasın. Puh. Ah! Ah ah ah. Aa!
Arkadaşlar Mert öldü.
Aa, baba.
Arkadaşlar bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Ağla.